Ben ne düşündüm geçen gün? Dedim ki ya biz, yani insanlar istemez mi? Yani Hoca Efendi belki Resul sallallahu aleyhi ve sellem yanında olacak ve bize gösterecek. Diyecek ki onlar benim talebelerimdir. Ya böyle bir duygu zaten bizim için yeter. Yani böyle bir duygu yani bize her gün hizmet etmek için yeter. Hoca Efendi sürekli derdi, geç kaldık. Ben abilerim de sürekli diyordum. Siz çok geç kaldınız, neredeydiniz? Yani düşündüğün zaman mesela Afrika'da Hristiyanlar 100 sene önce geldiler. Ya siz 100 sene önce niye gelmediniz? Onlar geldiler, bir sürü şey bozdular. Tamam, belki geç kaldık olabiliriz de ama biz daha fazla çalışmamız lazım. Onlar ne yaptıysa biz iki üç kat yapmamız lazım. Yani biz Hoca Efendi güldürmemiz lazım. Vefat etti olabilir ama biz koşturursak sürekli o mutlu olacak. Yani bazen insanlar ölülerin arkasında Yasin okurlar ya. Evet, biz de Yasin okuyalım da ama biz hep aktif olalım. Hoca Efendi sürekli der ki aktif sabır. Ne kadar zor olsa bile bizim bulunduğumuz mekanda yine elimize gelene ne varsa onu yapmamız lazım. İnsanlara bir şey anlatamayız. Çok zor bir şey insanlara bir şey anlatmak. Biz yaşamamız lazım. Anca yaşarak insanlara bir şey öğrenebilirler. Dediğim gibi benim hocalarım bana bir şey anlatmamışlar. Yaşamışlar. Ben de onlara göre yaşamaya ne olduğunu öğrendim. Yani çünkü yaşamak sadece nefes alıp vermek değil. Yani yaşamak başka insanlar için yaşamak, fedakar olmak, onlara bir şeyler yapmak. Ya bu işi zaten dediğim gibi <laughs> para yapılacak bir iş değil. Bu gönül ister, aşk ister, kalp ister. Ve böyle bir şeyler yaparken o kadar çok zevkli oluyor ki ben size anlatamam.